Left 4 Dead'deki bu ışık detayını fark etmiş miydiniz? Tamamen doğal davranıyorlar. Yani ışık göründüğünde şey oluyor. Bilirsiniz işte, zombiler harekete geçiyor. Böyle oluyor. Şimdi yani bakın şimdi. Işık tutacağım. Bakın nasıl geliyor, kurban oldum. Bak şimdi. Dur. Bak. Işığı tuttuğum anda mesela şu zombide deneyelim. Bakın, bir süre sonra fark ediyor ve böylece de bu ışık detayını doğrulamış oluyoruz. Ha, bu arada gölgeleri de var. Yani 2009'da çıkmış bir oyun nasıl bu kadar iyi oluyor, aklım almıyor.